Değerli Genel Başkan Yardımcılarımız, kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz, değerli milletvekillerimiz, il, ilçe örgütlerimiz, değerli basın mensupları, kıymetli Posoflar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Memleketimizin en kuzeydoğu ucu Serhat ilçemiz Posof'umuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi ilçemizde ağırlamaktan onur duyuyoruz. Göreve geldiğimiz günden beri Serhat'ın bekçisi değerli komşularımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. 3 yıldır toprak halde bulunan yollarımızı büyük ölçüde tamamladık. Bunun yanı sıra altyapı, kültür, eğitim ve çevre düzenlemelerine kadar birçok alanda sizlerin de desteğiyle hizmetimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Bugüne kadar bize inanarak, güvenerek destek veren hemşerilerimize teşekkür ediyor. Yüzümüzü yere baktırmayacak bir belediyecilik yapacağımızın sözünü veriyoruz. Sayın Genel Başkanım, nasıl ki Türkiye'nin en kuzeydoğusundan batısına bu albayrak altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlığı tesadüf değilse, biliyoruz ki iktidar yürüyüşünde meşaleyi Posof'tan yakmanız da tesadüf değildir. Bizim Posof halkı olarak sizlere inancımız tamdır. Gelişinizle bizlere güç ve umut verdiniz. Posof'un hak ettiği yatırımları alarak gelişen bir ilçe olması için hep birlikte çalışacağımıza yürekten inanıyorum. Gelişinizle bizleri onurlandırdığınız için teşekkür ediyor. Posof halkı adına saygılarımı sunuyorum. Buraya gelen herkes bizim için kıymetli. Ama iki tane genel başkan yardımcımız var. Hemşerimiz aramızda Profesör Doktor Yalçın Karatepe ve Ensar Aytekin'e sizlerin huzurlarınızda hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkür ederim. Kıymetli hemşehrilerim, bugün burada sizinle olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Ben 93 Harbi'nde bu topraklardan göç eden bir ailenin dördüncü kuşak üyesiyim. Sevgili başkanımızla hep sizlerle sürekli irtibat halindeyiz. Gerçekten çok önemli bir gün. Burada bulunduğum için çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.